Merhabalar. Bugün sizlerle karnıyarık tarifi yapacağız. Fırında karnıyarık. Ee, ben iki kapya biber ve iki tane e, patlıcan kullandım. Ona göre ölçüleri vereceğim. E, denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli e, ve çok güzel, keyifli, yemesi keyifli bir yemek. Misafir ağırlarken de gerçekten çok bereketli bir yemek. Evet, şimdi yapım aşamasına geçelim. Evet, karnıyarığımızın öncelikle iç malzemesiyle başlıyoruz. Bir adet kuru soğanımı ince ince, ince ince de doğramanıza gerek yok. Her türlü zaten lezzetli olacak. Bir adet biberimizi, yeşil biberimizi. Ben tatlı kullanmayı tercih ettim. Tatlı kullanırsanız daha güzel olur. Evet, bu işlemi de yaptıktan sonra sarımsağımı, bir diş sarımsağımı evet, bu şekilde hazırladık. Şimdi bunu bir kenara alacağım. Doğrama, doğrama işlemime devam edeceğim. Evet. Şimdi iki adet domatesimi doğrayacağım. Gerçekten karnıyarık çok güzel, çok lezzetli bir yemek. Yanına bulgur ya da pirinç pilavı. Her türlü misafir ağırlayacağınız zaman da gerçekten lezzetli, güzel bir yemek. Evet. Maydanozu en son üzerine servis edeceğim. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra Yıkayıp kuruttuğum iki adet patlıcanım ve bir adet kapya biberim. Patlıcan yemiyor çünkü benim çocuklarım. Kendi adıma. Evet, bu şekilde üstünü alacalı bir şekilde soyacağız. Diğer tarafını soymuyoruz. Soyduktan sonra bu şekilde kesik atıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi aynı şeyi burası için de yapacağım. Aynı şekilde yapıp kesik atacağım. Evet. Biberimi kızartmayacağım. Çünkü kapya biber zaten çok çabuk e, şekil alıyor. Sadece şuna dikkat ettim. Eğriliğine göre üst taraftan kapak açacağım. Buradan malzemeyi yerleştirmek kolay olsun diye. Hatta bu çıkardığım parçayı da aynı şekilde diğer biberlerimin içerisine doğrayıp koyacağım. Evet, biberim de bu şekilde. Şimdi e, pişirim aşamasına geçebiliriz. Evet, öncelikle patlıcanlarımı kızartma işlemine geçeceğim. Çok fazla yağ koymayacağım. Çünkü aynı malzemeyle e, ben bunun e, iç malzemesini de aynı tavada kızartmayı düşünüyorum. Yani ekstra e, bir daha bir tava harcamayı düşünmüyorum. Evet, daha önceden zaten tavamı biraz e, yağ ılısın diye uğraştım. Altını çok kızartmayacağım. Evet. Zaten kullandığım tava aşırı yağ istemiyor. Yağ sıçramalarına karşı çok hafif tuz atarsanız yağınıza sıçramayı biraz daha azaltacaktır. Evet.
Bu şekilde patlıcanımı soğ-, yani bir tık daha soğumaya bırakacağım malzemem pişene kadar. Şimdi öncelikle doğradığım soğanımı tavama aldım. Kapya biberin üst kısmını açmıştım. Açtığım bu kapya biberiyle biberini de içerisine ufak ufak doğradım. Çok az daha yağ koyacağım. Çok yağlı olmasın diye patlıcanı kızartırken aşırı derecede az yağ koymuştum. Dediğim gibi granit tavalarda ve bu şekilde kristal tavalarda çok abartı yağ kullanmanıza zaten gerek yok. Şimdi tekrardan fırında da pişeceği için, e, iç malzemelerini de abartı pişirmenize gerek yok. Evet, biraz kendini buldu. Ben şu anda yüz gram kadar kıymamı koyacağım. Bunu da bu şekilde malzemesiyle birlikte bir tık daha kızartacağım. Çok güzel kokular gelmeye başladı. İçerisinde soğan, sarımsak ve biber. Bu arada, e, videonun altında açıklama kısmında malzemeleri yine ölçülü bir şekilde yazdım. Şimdi normalde burada doğradığımız parçaları büyük gibi görünüyor ama, e, fırında tekrardan bir müddet pişeceği için göreceksiniz. Hepsi erimiş olacak. Soğandan ve malzemelerden eser kalmayacak. Evet, bu işlemi de yaptıktan sonra salça işlemine geçiyorum. Yarım kaşık domates salçası, yarım kaşığa yakın biber salçası koyacağım.
Salçanın kavrulma kokusunu duymak istiyorum. Ben en azından bunu e, duymak istiyorumdan kastım kokusunun gelmesini istiyorum. O şekilde yaparsanız çok daha lezzetli olacaktır. Çok fazla yapmadığım için ben yüz gram kullandım. iki patlıcan ve bir bibere. Siz isterseniz bu miktarı artırıp biraz daha fazla malzemeyi artırıp kıymasını da fazla koyabilirsiniz. Özellikle kalabalık misafir alımında gerçekten de karnıyarık hem şey olarak da tutar olarak da kullanacağınız malzeme açısından da biraz daha uygun. Evet, bu işlemlerimi yaptıktan sonra altını kısıyorum. Yarım çay kaşığı karabiber, tepeleme olmayan bir çay kaşığına yakın tuz attıktan sonra şimdi doğradığım domatesleri içine atıyorum. Ve bu işlemi yaptıktan sonra tüpün altını kapatıyorum. Evet, şu anda tüpün altını kapattım. Ve artık patlıcanımı ve biberimi doldurabilirim. Bu çünkü içerisine koyduğum bu domates, evet, içerisine koyduğum bu domates fırında pişecek. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra yan tarafa alıyorum ve buranın üzerinde direkt nasıl doldurulabilir göstereceğim. Evet, patlıcanı bir nebze daha kendini bulmuş ama hala çok sıcak. Domatesim sanırım biraz fazla oldu. O yüzden iç malzemem biraz arttı. Biraz da işin açıkçası benim patlıcanlarım bir tık daha e, küçük, çok küçük. O yüzden iç malzemesi bir tık kalacak gibi. Siz ona göre biraz daha büyük patlıcan kullanırsanız ya da ek bir biber daha koyarsanız. Evet, fazla fazla dolduruyorum çünkü domatesler eridiği zaman içerisinde zaten küçülecek bunlar. O yüzden fazla fazla koymaya gayret ediyorum.
Dediğim gibi misafirler, misafirler için gerçekten de çok uygun. Evet. Evet, ben bakacağım. Bir ince kapya biber daha ekleyeceğim bunun içerisine. Çünkü malzemem gerçekten kaldı. Evet. Evet, şimdi o işlemi tamamladıktan sonra iç harcına ne koyuyoruz? Onu göstereceğim. Evet, bir adet biber daha doldurunca malzemem tamamen bitti. Gördüğünüz gibi iki kapya biber, iki de patlıcanla bu iş tamam. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Ben normalde bu ölçüyü iki patlıcan bir kapya bibere kullanıyorum. Yalnız bu defa benim patlıcanlarım çok küçük. O yüzden ee, bu şekilde oldu. Siz lütfen buna dikkat edin. Yani iki patlıcan, eğer ki patlıcanınız büyükse o şekilde olmayabilir. Lütfen ona dikkat edin. Şimdi bunu niçin indirdim? Çünkü tavanın üzerinde sosunu hazırlayacağım. Evet. Yarım kaşıktan biraz daha az karabiber. Bir çay kaşığı e, biber salçası ve bir çay bardağı kaynar su. Şimdi bunu normalde çay bardağına koydum ama tutması zor olur diye bu şekilde yaptım. Bir miktar da tuz koyacağım. Ee, yarım çay kaşığı kadar. Biber salçam da çünkü biraz tuzlu. Kendi malzemesinin içerisinde yaptım. Bir daha ekstra bir şeyin içerisinde karıştırmıyorum. Genelde yaptığım şeyi yapıyorum şu anda. Kendi tavasında gördüğünüz gibi tek tavayla bütün işlemlerini yapmış oldum. Malzemenin içerisinde hem kalmışsa kenarda kıyıda kıyması, sosu, e, malzemesi daha doğrusu. Bunu da ekstradan ben içine tekrar ilave etmiş oluyorum. Kenar kısmından bir yerden bu şekilde bunu boşalttım. Fırınınıza göre değişiklik gösterebilir. yüz doksan derece ya da iki yüz derecede yaklaşık bir yarım saat kadar pişecek. Zaten göreceksiniz piştiğini. Ben genelde yüz seksen yüz doksan derece fırında, çünkü fırınım gerçekten çok iyi pişiriyor. Ama siz o şekilde değil de diğer şekilde deneyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi şu an pişime hazır ve şimdi fırına atıyoruz. Yaklaşık bir yarım saat sonra pişmiş halini göreceğiz. Evet, karnıyarığımız pişti. Gerçekten inanılmaz enfes görünüyor. Şimdi bunu göstermek istiyorum özellikle.
Evet. Gördüğünüz gibi enfes oldu. Tek kelimeyle bu şekilde pamuk gibi pişen çok lezzetli bir yemek oldu. Pilavla birlikte gerçekten de çok güzel hem de bereketli, misafir ağırladığınızda çok kalabalık olsa dahi e, sunabileceğiniz bir yemek. Evet, üzerine çok az daha maydanoz ekleyeceğim. Ama maydanoz koymayabilirsiniz. Yalnız yine de e, bazı tariflerde bazen ben içine de koyuyorum. Birlikte pişiyor ya da bu şekilde üzerine servis yapıyorum. Evet, afiyet olsun.